Politikadan bıktınız, bıktık. Süreçti, komisyondu, Öcalan'ın fotoğrafını her gün her gün görmekti derken bir de aşırı sıcak havalar falan, yılgınlığın, bıkkınlığın enkarne olmuş haline dönüştük hep birlikte. Ama biz yılgınlık görmemişiz, yılgınlık. Bakın Deutsche Welle'nin haberine göre Almanların yüzde elli altısı olası bir savaş durumunda ülkelerini savunmaya istekli falan değillermiş. Almanya'ya saldıran olursa hemen cepheye koşarım, ülkemi savunurum diyenlerin oranı sadece yüzde on altı bu habere göre. Yani artık yılgınlık mı dersiniz, şımarıklık mı dersiniz bilemem ama mevcut durum bu. Yani bununla birlikte bu haberi ve oranları şu bilgiyi de göz önünde bulundurarak okumak gerekiyor bence. Yine Deutsche Welle'nin haberine göre Almanya'da genç nüfus tarihinin en düşük seviyesine inmiş durumda. Ülkede on beş yirmi dört yaş arası grup toplumun sadece yüzde onunu oluşturuyormuş şu anda. Yani askerlik yapabilecek ya da e, en azından ulan memlekete saldırırlarsa var ya aslanlar gibi gider savunuruz ülkeyi kahramanca falan diyebilecek e, demografik e, oran çok çok düşmüş durumda. Bu heyecanı tırnak içinde <laughs> duyabilecek e, nüfusun demografik e, olarak oranı çok düşmüş durumda. Ha bir de zaten Avrupa'nın Z kuşağına hangi askerlikten söz ediyorsun? O da ayrı bir durum. Bizde durumun bu kadar ümitsiz tırnak içinde olmadığını düşünüyorum ama Türkiye'de tabii e, kültürel kodlar Avrupa'dan çok farklı. Yani böyle Almanya'daki bu durumla Türkiye'yi e, kıyaslarken bir sürü değişik parametre, bir sürü değişik e, bilinen bilinmeyen unsur denklemin içine girmek zorunda. Yani e, askerlik bizde genetik bir mesele her şeyden önce. Yani nasıl e, Yunan denizci ise, efendim işte İtalyan aşçıysa, Alman mühendisse e, ya da Ermeni zanaatkarsa, e, Türk de asker. Yani bu kadar basit ve e, bu utanılacak bir şey de değil bu arada. Yani böyle, yani bu konuda bir şey yapabilir miyiz? Şimdilik yapamayız gibime geliyor. Sürekli savaş çıktığına göre e, askerlik ve ordu da lazım bir şey en azından şimdilik. E, askere, askerliğe ve orduya e, olan ihtiyacın ortadan kaldırılması gerek hani bu durumun değişmesi için, ki bu da tek bir ülkenin ya da tek bir toplumun kendi e, inisiyatifiyle hayata geçirilebilecek bir konu değil. Sınıfsal bir konu bu ve ülkelerin ve toplumların artık e, ordularımızı yavaş yavaş küçültelim, e, bitirelim, savaşmayalım demeleri için küresel çapta sınıfsal bir paradigma değişikliğine ihtiyaç var. Yani aslında bir devrime ihtiyaç var bunun olabilmesi için.
Ama durum böyle olsa da yani vicdani ret hareketi çok değerli ve e, bu dediğimiz devrim meselesinin temellerini atabilecek birkaç dip dalgasından biri olabilir vicdani ret olayı. Ben böyle düşünüyorum. Çünkü aslında vicdani reddin Türkiye'de bile, bakın Türkiye'de bile e, toplumsal tabanda bir karşılığının olduğunu düşünüyorum. E, ben erkekler için söylüyorum. E, hanginiz askere isteyerek gittiniz? Allah aşkına elinizi vicdanınıza koyun. Ya da e, gidecek olanlar, hani hanginiz acayip, acayip isteklisiniz, heveslisiniz askere gitmek için? Hani her Türk asker doğar diye bir laf var ya, e, Türkiye'de vicdani ret olsun bakalım o zaman göreceğiz her Türk asker mi doğar doğmaz mı? E şimdi burada T C K üç yüz on sekize de e, girelim istemem. Yani askerlikten soğutma suçu. Yasal zorunluluk var efendim, gideceksiniz. Bunu bir e, not olarak ifade edeyim. Kimseye askerden kaçın falan demiyoruz burada ajandada. Ama işte sıkıntı şurada. Yani e, cinsel yönelimleri veya politik, felsefi görüşleri yüzünden askere gitmeyi e, herkesten daha fazla istemeyen, herkesten daha fazla istemeyen bireylerin içinde bulunduğu durum. Sıkıntı bu. Bu bireylerden askerlik muafiyetleri, e, muafiyeti için istenen şeyleri bir başka zaman konuşuruz ama mutlaka konuşacağız. E, çünkü çok ciddi e, bir insan hakları e, sorunsalı var duruyor orada. Demek istediğim şey özetle aslında şu: Almanların yüzde elli altısının olası bir savaş durumunda e, ülkelerini savunmaya istekli olmamaları durumu günümüz sosyolojisi açısından dikkat edilip doğru okunması e, gereken de bir gerçekliği ifade ediyor bana göre. Almanlar diyorlar ki, Almanlar diyorlar ki biz artık sizin adına vatan dediğiniz şey için ölmek istemiyoruz. Dünya nüfusunun yüzde on ikisi dünyadaki servetin yüzde seksen beşine sahip arkadaşlar. Vatan diye bize yutturduğunuz şey bu ve biz sizin servetinizi savunmak için artık ölmek istemiyoruz diyor Almanlar. Ben böyle okuyorum veya okumak istiyorum, bilmiyorum. Bakın bugün komisyondan, süreçten falan hiç söz etmeyelim dikkat ederseniz. Ekonomiden söz etmemiz gerekiyor aslında. Enflasyon oranları açıklandı ama ciddi alan kalmadı biliyorsunuz. Çünkü e, bu artık vakayı A D'den haline geldi gibi. Ekonomiden evet söz etmemiz gerekiyor. E, ama onu da konuşmaktan bıktınız, ekonomi konuşmaktan da bıktınız biliyorum. Ne konuşacağız peki? Gerçekten ne konuşacağız? E, herkes sanki bir şeyler olsun diye bekliyor. Bu aralar ben öyle hissediyorum. Sanki söz bitti. Biraz bana öyle geliyor. Ben de bilmiyorum ne konuşacağımızı. Bakacağız, göreceğiz vallahi.